Kumsal, oyuncakların çok pislenmiş aşkım. Oyuncaklarını yıkayalım mı? İlk önce köpüklü suda yıkayalım, sonra durulayalım, olur mu? Bak burada oyuncakların. Otur sen oraya, ben getiriyorum. Aa, burada Kumsal'ın bir sürü oyuncakları var. Onları teker teker yıkayıp burada durulayacaksın, tamam mı aşkım? Hadi bakalım, oyuncaklarımızı böyle alıyoruz. Sonra buraya koyup duruluyoruz. Sonra da buraya koyuyoruz. Hadi bakalım Kumsal. Hı? Evet arkadaşlar, Kumsal oyuncaklarını yıkıyor. Oyuncaklarını duruluyor gördüğünüz gibi. Evet, neymiş o Kumsal, bakabilir miyim? Aa, çok güzel oyuncak. Bu neymiş ya? Sen nesin bakalım, ne kadar tatlı bir oyuncaksın. Sen penguen misin? Seni de buraya koyalım. Bu neymiş? Aa, bu iyice durulanmamış Kumsal. Bunu da durulayalım böyle. Hop. Duruladık. Ama bunlara bir tane bez getirmem lazım altına. Bez getirelim, koyalım, tamam mı aşkım onları? Evet, Kumsal oyuncağını duruluyor. Hadi bakalım durula aşkım oyuncaklarını. Duruladıklarını bu bezin üstüne koy, tamam mı aşkım? Aa, ne kadar güzel oyuncakları var Kumsal'ın. Hepsi çok pislenmiş arkadaşlar. Biz de yıkıyoruz. Aa, şirinler. Bunu birazcık daha durulayalım. Tamam mı kuşum? Şimdi oraya koy bakalım. Aa, Kumsal oyuncaklarını çok seviyor. Hepsine ayrı ayrı değer veriyor arkadaşlar. Oyuncaklarımız çok pislenmiş. Bunları da koyalım böyle. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Hepsini koyduk. Ama aşkım güzel yıka, tamam mı oyuncaklarını? Hepsi çok pislenmiş çünkü. Ne oldu Kumsal? Aa, bakabilir miyim bebeğine? Aa, çok güzel. Ay, ama bunun saçları hep köpük oldu Kumsal. Saçları hep köpük olmuş ya. Ay dur, ben seni durulayım bari. Aa, Kumsal yeniden su getireyim aşkım, bu hep köpük olmuş, olur mu? Yeniden su getireyim ben sana. Şunları şöyle koyalım. Bunu da koyalım. Sen de dur burada. Hadi bakalım sen yıkamaya devam Kumsal Hanım. Güzel yıka, tamam mı aşkım? Bir bakayım nasıl yıkıyorsun oyuncaklarını. Bakalım. Hadi yıka bakayım ben. Yıka. Kumsal oyuncaklarını yıkıyor. Aa, suyun da geldi Kumsal. Hadi durulamak için suyun da geldi. Bebeklerini durula bir güzel.
Duruladın mı? Evet. Burada bir tane böyle uçak var kumsal. Çok güzel. Bunu da koyalım buraya. O neymiş kumsal? Bakabilir miyim arabana? Arabana da bakayım. Oo, her tarafı su yaptın kumsal. Ne yapıyorsun sen? Buraların haline bak. Hadi bunu da yıkayalım. Evet. Bunu da koyalım buraya. Başka, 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 başka. Oo, o ne kumsal? Bu ne kumsal? <laughs> Bunu da koyalım buraya. Ay, kumsal oyuncaklarını yıkıyor arkadaşlar. Aa, o hav hav mu? Bakabilir miyim hav havına? Hii, ay, bu da çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Ne oldu? Islattın mı her yerini? Tamam aşkım, sonra temizleriz. Üstünü çıkartırız, tamam mı aşkım? Ay bu neymiş kumsal? Ay çok güzel oyuncakların var ya. Sen nesin? Sen fare misin? Aa, kumsal fareleri hiç sevmez ama. Kumsal fareleri seviyor musun sen? Ay bu neymiş? Ay kumsal. Hadi bunu da yıkayalım, bunu da yıkayalım. Güzel güzel yıkayalım. Burada bunlar durulansın, tamam mı aşkım? Ay kumsal oyuncağa bak. Hop. Bunu da mı koyalım? İyice durulayalım ama durulamadan olmaz. Duruladık. Bunları da durulayalım. Hepsini durulayalım. Hepsini durulayalım. Tamam mı? Hepsini, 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 hepsini. Ay. Ay. Temizledin mi?